Ey maşallah, nasıl grafikler gıps. Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte Huawei Band 6 isimli akıllı bilekliğe bakacağız. Aslında akıllı bileklikten bir tık yüksek, akıllı saatten bir tık alçak bir ürün. Onun kutusunu açacağız ve basit bir şekilde hızlıca anlatacağım sizlere ne olduğunu. Hani böyle çok fazla para vermek istemiyorum akıllı saate işte, ama bir yandan da hakikaten bir bildirim gelsin göreyim istiyorsanız bu ara çözümler iyi oluyor. Şöyle kutusuna bakalım. Arkasında All Day SpO2, yani kandaki oksijen miktarını bütün gün ölçüyoruz, takip ediyoruz diyor. 1.47 AMOLED Full View Display var, ekranımız var diyor. Uzun batarya ömrü var diyor. Yine bütün gün kalp ritmini ölçüyor. 96 tane workout modu varmış. Ben bu kadar spor bilmiyorum mesela. Fast charging, hızlı şarj oluyor diyor. Bilimsel uyku takibi var diyor. Bu çok önemli. Ben genelde uyurken takamam ama eğer bu tarz bileklikleri takabilirseniz, uykunuzu takip ederseniz burada, yani bu bilimseldeki fark size tavsiyeler veriyor. Onu yine konusu açısından değiniriz. True Sports Scientific yine burada aynı şekilde ve 5 atmosfere kadar da basınca dayanıklıymış. Yani 50 metreye kadar su geçirmez özelliği var. Burada da üstünde yazıyor. Şurada yan tarafta Huawei Health uygulamasını indireceksiniz diyor. Huawei Health uygulaması iOS'ta ve Android'de var. Fakat iOS'ta birkaç şey çalışmıyor. Bendekinin rengi, bir sürü rengi var. Bendekinin rengi Forest Green diyor. Sanırım Forest Green ülkemizde satılmıyor. Sadece siyah ve pembesi var. Bizde de böyle delikanlıyız.
Ben bu tür bilekliklerde değişik renkleri tercih ederim yani. Siyah ya da beyaz dışında.
Ya belli olmuyor. Ben mesela siyahını daha çok seviyorum ama mesela Forest Green de herhalde koyu yeşil. Aha çıktı. Kutusundan çıkarttık. Mesela bak Forest Green de bu. Ay düştü lan saat. Kutusuna bakalım içinde neler var. Yine bir tarafı tip A'lı, bir tarafı şöyle altına bunun oturacak dock olan bir şarj kablosuyla geliyor. Kablomuzu geri koyalım da bu kablo kaybolursa nasıl aratacağımı da bilmiyorum. Onun dışında kutudan başka bir şey çıkmıyor. Hani şey çıkıyor sadece. Kağıt mağat çıkıyor. Kutusunu kaldırabiliriz. Gelelim saate. Saatimizin nasıl takacağız bunu? Dik olarak şöyle mi takılıyor acaba? Şöyle taktığımızı varsayarsak, evet, solumuza takarsak sağımıza basacağız. Sağ tarafında düğmesi var bir tane. Şöyle metalik bir renk. Burasında herhangi bir şey yazmıyor. Şöyle jelatini çıkarttık. Rengimiz bu. Forest Green rengi bu. Şu kilitleniyor mu bu ya? Vallahi kilitlenenlerden. Bak şöyle, şunda şöyle bir çentik var. Takıp sabitliyorsunuz. Bu benim saatlerimizin aklına niye gelmedi yıllardır? En uyuz olduğum şeydir mesela bu benim. Şöyle iner, kalkar. Bunun tabii amacı aslında şöyle sabitlemesi değil, bileğinizi sıkı sarması. Bu genelde bu ritim, işte oksijen miktarını falan ölçmek için bileğinizi sıkması gerekiyor bu akıllı bilekliğin. Evet, tipi böyle. Bir kolumuzda görelim. Sonrasında teknik özelliklerine değineceğiz. Bu arada benim kollarım falan hep çizik. Yani görürsünüz falan takılmayın, köpeğim yaptı.
Hareketli bir köpek diyelim.
Evet. Kolumuza takıyoruz. Rengi mesela yeşil.
Öyle yeşil denmez ya bence buna dümdüz.
Forest Green işte. Onlar da Forest Green diyor zaten. Bak mesela şu an sabitledim. Bileğinde böyle gözüküyor. Çok kötü değil bence ya. Şu açayım şöyle bir. Geldi Huawei düzgün takmış. Bu arada açıklama kısmında fiyatı var. Güncel fiyatı var. Şu an ilk lansman fiyatı 550 TL olarak çıktı herhalde. Şunu kuralım. Evet.
Ben şöyle cihazı ekleyeyim. Bende iOS var. Zaten buradan da gösteririm. Akıllı saat, akıllı band diye geçiyor bu. Huawei Band 6. Burada kodu var B19311 diye. Burada da keza aynı kodu söylüyor. Tıklıyoruz. Geldi. Onay veriyorum. Eşliyor. Eşle. Güncelleme yapar mı acaba? Bildirimleri görün. Tamam, bildirim izni de verdim. Bitti. Evet, bağlandı. 179 şarjımız var. Güncelleyelim hadi. Videoya başlamadan önce de bakarsınız bir sürüm bürüm bir şey değişmiştir. Şöyle güncellemesini yapalım.
Çok hızlı güncellenecek, şaşırdım.
Evet, normalde ama yeni sürüm de 7 MB yani.
Ha.
Normalde böyle biz bir video çekerken bir şeyin güncellemesi geldi mi 30 dakikadan aşağı güncellemiyordu. Kulaklık dahi olsa. Bak.
Nazar değdi ya.
Hayır, telefon indirmesi hızlı zaten. Neyse biz geliyoruz güncelleyip. Evet, güncelleme bitti. Yine bir 20 dakika sürdü. Şimdi şöyle artık menüsü gelmiştir.
Aa.
Şöyle bak, menüsü gelmiş. Ekran parlaklığımızı biz açalım. 3'tedir genelde bu, 5'te çekimde. Şöyle birkaç bilgi vereyim ilk başta. Bu saatin şarjı yoğun kullanımda 10 gün, ideal kullanımda 14 gün gidiyor. Tabii ki de böyle siz atıyorum spor yapmazsanız ıvırdır zıvırdır 14 günden fazla da gidebilir. Yalnız kırmızı oldu gittikçe, bunun rengi değişiyor.
Niye acaba?
Büyük ihtimalle yavaş yavaş tonlar arası geçiş yapıyor. Şöyle bir bakalım. Basılı tutayım. Biraz renklerine. Light yellow. Yine basılı tutuyoruz ekranı. Grafiti. Şu mask. Bunu da beğenmedim. Stres seviyesi mesela bak. Şöyle yapalım. Menüsüne bakayım. Şimdi saatimiz bu diyelim. Şunu güzel kendi orijinal menüsüyle başlayalım da. Şimdi şöyle kaydırınca günlük aktiviteler, işte hava durumu, stres. Bu stres mesela testini etkinleştirmek için geldim buraya. Ha bak mesela açmışlar stres testini iOS'ta. Önceden yoktu bu arada.
O kadar laf ettim.
O kadar laf ettim. iOS'ta da çalışıyormuş. Tamam, deklanşör çalışmıyor. Deklanşör çalışmasa da olur zaten.
Streste maksimum kaçı gördün? O kadar saat takıyorsun.
En kırmızısını gördüm ben.
Ben de gördüm.
Kaç oluyor bilmiyorum. 90 küsur mu oluyor?
Böyle mavi, sarı, turuncu, kıpkırmızı bir şey vardı sonra böyle.
Kıpkırmızısını gördüm. Şimdi bir stres testi yapalım. Kalibre etmek için burada size sorular soruyor. İşte heyecanla beklediğim hiçbir şey yok. Kesinlikle katılmıyorum. Evet, coin bekliyorum. Bazen işe yaramaz biri olduğumu düşünüyorum. <laughs> Katılıyorum. Evet, bazen evet düşünüyorum. Engeller olsa bile hedefime ulaşıyorum. Katılıyorum. Gönder. Tamamlandı diyor. Şimdi şu an kalibre ettik. Daha testimizi yapmadık. Şimdi menüye bakıyoruz. İşte egzersiz var. Egzersiz kayıtları. Kalp atışının hızı. Kandaki oksijen miktarı. Aktivite kayıtları. Uyku. Strese geliyoruz. Etkinleştirmedim mi abicim? Ölç benim stresimi hadi. Ölç. Sanırım otomatik ölçecek bunu. Şu an mesela çok önce ölçmüş. Normal. İyi. Bir dakika bekledim ama sinirlenmedim. Şimdi menüsünün özelliklerine bakalım biraz. Bütün menüyü bir gezdireyim. Menüyü gezelim. Bu arada bir sürü kadran ekleyebiliyoruz. Onu ben size göstereceğim. Şöyle bastık. Bir daha bastık. Şimdi geldik en baştan başlayalım. Egzersiz mesela. Tıkladık. Açık hava, iç mekan. 3 oldu, 4 oldu. Kapalı alan. Yine açık hava. Da bisiklet var. Bir dakika kardeşim. Bir dakika. Bir daha geri gel. Allah kahretmesin. Egzersize geldik yine. Havuzlu yüzme, ip atlama, egzersiz, kürek, diğer, özelleştir. Bu arada şöyle 11 tane egzersiz var. 85 tane de özel egzersizle beraber geliyor. Kendin yapabiliyorsun işte. Ya toplamda 96 tane. 11 tanesi içinde geliyor. 85 tane ek olarak gelebiliyor. Toplamda 96 tane egzersiz modu var. Bu arada egzersizlerin bazıları otomatik olarak açılıyor. Hani siz yürüyüş yapacaksanız falan tak diye geliyor. Bak diyor yürüyorsun uzun zamandır. Otomatik olarak ben bunu egzersiz olarak sayıyorum diye size seviniyorsunuz. Aa, dokundukça değişiyor rengi. Şimdi fark ettim.
Güzel oldu.
Bak bu iyiymiş. Çok Niye şaşırdıysak buna da. 18 gram ağırlığında bu arada. Hafifliğine daha doğrusu artık. 18 gram. Ekranı bayağı büyük. 1.47 inç ekranı var demiştik. Bu arada kordonu özel bir maddeyle kaplı. Hiçbir şekilde kir vesaire tutmuyor.
İddialı.
İddialı, hani uzun yıllar takabilirsiniz diyor ama takmak istemiyorsanız da başka rengini değiştirip, atıyorum burası mesela metalik, başka bir renk buldum buraya uyumlu derseniz de bu kordonlar çıkabiliyor. Değiştirip takabiliyorsunuz. Ekranımız 194'e 368 piksel ve 282 ppi bir piksel yoğunluğuna sahip. Bence ekranı gayet iyi. Stres ölçüyor, kandaki oksijeni ölçüyor, uyku takibi yapıyor ve uyku takibini, işte kandaki oksijeni sürekli ölçüyor. Yani sürekli ölçmesi şöyle bir şey. Sürekli veri paylaşması değil de yani nasıl diyeyim, doğruluk payı çok yükseltiyor. Ayrıca uyku içinde şöyle bir şey var. 200'ün üzerinde uyku önerisi size önerebiliyormuş. Yani şöyle uyu, böyle uyu, bak şöyle rahatsız olduğun gece bilmem ne, belki bundandır, belki şöyle bir hastalığın vardır gibi gibi. Tabii ki de bunu size tribe sokmadan yapıyor. Hani emin olmadıkça önermiyor öyle bir şeyi. Bu arada hani uyku rahatsızlığı çekenler için idealdir. Ben uyurken takamam böyle şeyleri. Takamıyorum bileğime. Böyle sanki birisi böyle şey yapıyor ama bir denerim olmazsa. Bir arama yapalım bakalım. Evet, Android bir cihaza eşleyelim. Bildirimler. Şimdi buradan bildirimleri aktifleştirelim. Hızlıca açıyorum. Sağlık uygulamasını bulun ve etkinleştirin diyor. Nereden bulayım? Buldum. İzin ver. Hepsine bunlara veriyorum. Netflix, WhatsApp, ıvır zıvır. Mesajlar burada ayrı mı? Şükrü de Octopit falan kovalıyor ha.
<laughs>
Tamam. Bir Şükrü'yü ara bakalım. Şu an arama geliyor mu? İzin verdik.
Evet. Geliyor.
Geliyor. Arama bildirimleri geliyor. Şu an titriyor da. Numara çıkmıyor.
iOS.
No yapıyorsunuz. Evet, iOS'la alakası olabilir ama bilmiyorum. Anlık bir bug da olabilir. Ben çok kullandım. Normalde iOS'ta çalıştırdığım bu tarz bantlarda vardı benim. Bu tarz derken aynı gruba ait. Arama bildirimleri geliyor. Elinizde kolunuzda titriyor çok rahat bir şekilde. Tabii ki de zaten Huawei olursa cihazınız çok daha uyumlu oluyor. Belirtmediğim bir özelliği var mı? Bu arada bağlantı hızı Bluetooth 5.0. Şunun rengini biraz değiştireyim şöyle. Şekil oldu. Bağlantı özelliği Bluetooth 5.0. Onun dışında yine 2.4 GHz olarak bağlanabiliyor. 180 mAh bataryası var demiştik. Bataryası çok önemli. Yoğun kullanımda 10 gün, normal kullanımda 14 güne kadar, yani 2 haftaya kadar pil ömrü sunabiliyor. Ama atıyorum piliniz bitti, şarjınız bitti. Evden çıkmadan önce 5 dakikalık bir şarjla 2 gün sizi idare edebiliyor bu saatin şeyi, pili.
Nasıl bir sistem bu ya? Kısa süreli şarjlarda bu kadar uzun şeyler veriyorlar.
Abi bunu telefonlara getirseler var ya, efsane bir özellik olacak. Hani 5 dakika şarjla mesela yarım gün. Şöyle kısaca nasıl kullanıldığını özetleyeyim. Şöyle kaydırıyoruz aşağı, yukarıdan aşağı doğru. Kısa yolları işte rahatsız etme modu kapalı açık. İşte kendi kendine 5 dakika sonra uyuyacaktır, alarm vesaire derken çıktınız buradan. Ana menüdesiniz. Aşağıdan yukarı kaydırınca bildirim yok. Şükrü'ye mesela atsana bir SMS. Bildirim yok, var var. Şöyle sağdan sola ya da soldan sağa kaydırınca da işte müzik player, hava durumu, stres ölçen, kalp, nabız geliyor. Kandaki oksijeni kısa yollara koymamışlar. Sanırım onu ekleyebiliyorsunuz. Bu da kandaki oksijen miktarınızı ölçüyor. Yine aktivite kayıtları, uyku, stres, nefes egzersizi var, müzik var, bildirimler geliyor. Kronometre, zamanlayıcı. WhatsApp'tan atsana. Telefonun bul özelliği var, el feneri özelliği var. Yine bunlar duruyor. Yani fiyatı burada çok etkili. Şu an lansman fiyatı 550 TL. Belki bu videoyu ne zaman izliyorsunuzdur ya da kampanya girmiştir. Açıklama kısmındaki linkten anlık fiyatına bakabilirsiniz, güncel fiyatına, ama ben 550 liraya beğenmedim diyemeyeceğim bunu. Bence iyi. Yani akıllı bileklikten bir tık fazla, akıllı saatten bir tık daha az.
Ben de beğendim.
Yani şarjda 14 gün gidiyor. Bence okeydir ya.
Akıllı bileklikler bana çok küçük geliyordu ama bunlar gerçekten daha iyi.
Bu ideal ya. Bu ara formda güzel bir şey yapmışlar. Evet, böyle bir üründü. Valla bizden geçti. WhatsApp geldi bak.
Güncelleme geldi mi?
İlk SMS atıyorum.
Heh.
WhatsApp'ta geldi. Tamam, gayet iyi. Evet, böyle bir üründü. Böyle bir cihazdı. Biz beğendik. Açıklama kısmından güncel fiyatına bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.